Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sevgili Kur'an'ımdan Öyküler ıı, kitabını okuyacağım sizlere. Ben buradan okuyacağım. Siz de beni duyacaksınız. O zaman hadi başlayalım. Sevgili Kur'an'ım, geleceği önceden müjdelenen son peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem doğduğunda bütün kainat coşkuyla karşıladı onu. Birçok mucize gerçekleşti aynı zamanda. O alemlere rahmet olarak gönderilmişti. İnsanları sevgiye, iyiliğe, güzelliğe, doğruluğa, dürüstlüğe, Allah'a inanıp ibadet etmeye davet edecekti. Annesi Amine, babası Abdullah, dedesi ise Mekke'nin lideri Abdülmuttalip'ti. Daha dünyaya gelmeden babasını kaybetti. altı yaşına geldiğinde ise annesi vefat etti. Bundan sonra onu dedesi ve amcası büyüttü. Çocukluğundan itibaren güzel ahlaklı oluşuyla küçük büyük herkese örnek oldu. Yardım etmeyi seven, iyiliksever ve dürüst bir insandı. Mekke'de herkes onu sözüne sadık, en güvenilir insan olarak tanıyordu. Bunun için ona Muhammedül Emin diyorlardı. Herkese nazik, nazik, saygılı, anlayışlı davranırdı. Kalbindekine, öfkeye, kıskançlığa yer yoktu. Güzel ahlakıyla geçirdiği gençlik yıllarından sonra Hazreti Hatice ile evlendi. Çocuklarıyla birlikte çok mutlu bir yuvaları vardı. Mekke halkı puta tapıyordu. Ancak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem taş ve tahta parçalarını tapmanın çok saçma olduğunu biliyordu. O tek bir yaratıcıya inanıyordu. kırk yaşına geldiğinde sık sık şehrin yanlarındaki Nur Dağı'nda bulunan Hira mağarasına gidiyordu. Burada yalnız başına kalıp koskoca evreni yaratan, gökyüzünü yıldızlarla donatan, yeryüzünü güzellikle süsleyen Allah'ı düşünüyor ve ona ibadet ediyordu. Ramazan ayıydı. O yine Hira mağarasındaydı. Melek Cebrail gelerek ona oku dedi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şaşırdı. Ben okuma bilmem diye karşılık verdi. Melek Cebrail yine oku dedi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ben okuma bilmem diye tekrarladı.
Melek Cebrail daha sonra Kur'an-ı Kerim'in ilk ayetlerini ona öğretti. Bu güzel buluşmadan sonra Cebrail, Hazreti Muhammed'e Allah'ın onu peygamber olarak görevlendirdiğini bildirdi ve ona Kur'an'ın ayetlerini iletmeye devam etti. Biricik peygamberimiz Cebrail'den öğrendiği ayetleri insanlara anlattı. Onları Allah'ın varlığına ve birliğine, kendisinin onun peygamberi olduğuna inanmaya davet etti. Kur'an-ı Kerim bütün insanların en güzel şekilde yaşayıp hem bu dünyada hem de öte dünyada mutlu bir hayata kavuşabilmeleri için bir yaşam kılavuzu oldu. Kur'an-ı Kerim'in gönderilmesi tam yirmi üç yılda tamamlandı. Gelin şimdi ilk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem'in yaratılışından başlayarak sevgili kitabımız Kur'an-ı Kerim'de yer alan öyküleri okumaya başlayalım. Evet arkadaşlar, sizce başlayalım mı? Hadi başlayalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Allah'ın dileği. Henüz yeryüzünde kimse yoktu. Allah kendisini tanıyıp sevsin ve ibadet etsin diye insanları yaratmak istedi. Meleklere yeryüzünde bir idareci yaratacağım dedi. Melekler orada bozgunculuk yapacak, kan dökecek birini mi yaratacaksın ey Rabbimiz? Oysa biz seni överek yüceltiyor ve senin emirlerine uyuyoruz dediler. Allah, ben sizin bilmediklerinizi bilirim dedi. Melekler sustular. Sonra birbirlerine kuşkusuz Rabbimiz her şeyi en iyi, en iyi bilendir. Sebepsiz hiçbir şey yaratmaz dediler. Allah onlara ey meleklerim dediler diye seslendi. Ben onu topraktan yaratıp biçimlendirerek can verdiğim zaman hepiniz ona secde ederek gerekli saygıyı gösterin. Melekler hep birden ey Rabbimiz dediler. Buyruğunu dinler ve sana boyun eğeriz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni bir hikayeye geçtik. Kendini beğenmiş şeytan. Allah meleklerine yeryüzünde hükmedecek bir idareci yaratacağını söylemiş ve ona secde etmelerini buyurmuştu. Ne var ki Allah'ın buyruğu şeytanın hoşuna gitmedi. Kendini çok beğeniyor, büyükleniyor, Allah'ın yarattığı varlıkların en üstünü olduğunu sanıyordu.
Allah Hazreti Adem'i yani ilk insanı yarattı. Onu bilgilerle donattı. Melekler Allah'ın emri üzerine hemen secde ettiler. Şeytan ise böbürlenerek isyan etti. Secde etmekten kaçındı. Böylece Allah'a karşı gelenlerden oldu. Allah ona neden buyruğumu dinlemedin, niçin secde etmedin diye sordu. Şeytan beni ateşten, onu ise çamurdan yarattın. Şüphesiz ben ondan üstünüm dedi. Bunun üzerine Yüce Allah onu cennetten kovdu. İn oradan dedi. Sen artık alçaltıldın. Hem büyüklenmek sana düşmezdi. Cennetten kovulan şeytan ne yapacağını bilmez bir haldeydi. Ey Rabbim dedi. Adem yüzünden cennetten kovuldum. Ben de onu ve çocuklarını doğru yoldan çıkarıp intikamımı alacağım. Onları kötülüğe ve yanlış davranışlara özendireceğim. Yüce Allah şöyle buyurdu. Ey cennetimden kovulan ve merhametimden uzaklaşan şeytan! Ben çamurdan yarattığım Adem'e ve çocuklarına akıl verdim. Bu sayede iyiliği kötülükten ayırır ve seni dinlemezler. Onlardan sana uyanlar kendilerinden sorumludur. Onlar da cezayı hak ederler. Fakat benim buyruklarıma uyan iyi kullarımı asla saptıramazsın. Sana kıyamet gününe kadar izin veriyorum. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar okudum sizlere hikayeden. Ramazan boyunca buna devam edeceğiz. Unutmayın. Bu kitabı tavsiye ederim size. Yani bu kitap artık mümkün satışta değildir. Ama internetten alabilirsiniz. Zaten dışarıya çıkma yasağı olduğu için ondan. Ve ben bu hikayeyi çok sevdim. Ve bu bize her şeyi öğretiyor. Acaba bir sonraki bölümde neler olacak? Bildirim işaretine yani küçük zile başara, basarak, abone ol tuşuna bak, basarak ve like tuşuna basarak bana destek yap, destek olabilirsiniz ve her gün attığım videoları kaçırmayabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Öpüyorum. Sevgilerle görüşürüz.